Kendimi o kadar kötü hissettim ki. Yani size bile söyleyemedim işte. Aklımı böyle kaçırmak üzereydim. Hala, hala şu anda bile midem bulanıyor. Ya ben sizi ne hale getirdim? Ne kadar kötü oldunuz. Üzmek istemiyorum gerçekten sizi. Tek başıma başa çıkabilmeyi çok isterdim. Ama yapamadım.
Ben ne diyeceğimi bilemiyorum Zeynep.
Bir şey demenize gerek yok. Gerçekten. Sizin için de çok zor bir durum. Ben farkındayım. Yani sonuçta yani biz çok yakınız evet ama Ozan'la da yakınsınız sonuçta.
Ozan'ın canı cehennem. Bu yaptığı şeyin hiçbir affı yok. Benim biraz kafamı toplamam lazım. Ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Ama bu yaptığı şeyin kesinlikle bir bedeli olacak. Buna emin olabilirsin Zeynep.
Biliyorum yani benim yanımda olduğunuzu bilmek bana o kadar çok güç veriyor ki.
Benim yanımda kendini asla çaresiz, güçsüz, kötü hissetme. Tamam mı?
Aslında bana kötü hissettiren Ozan'ın tek bir konuda haklı olması.
Neymiş o?
Doruk. Yani Doruk'a hıncımdan onu öptüğümü, ona yaklaştığımı söyledi ve haklıydı. Yani ben kendime zaten sırf bu yüzden kızıyorum.
Sitare hadi seni bekliyoruz. Pardon. Biz hazırız, seni bekliyoruz.
Geliyorum birazdan.
Çocuk olma. Adam ol.
İyi misin?
Yani belli ki duygularıma hükmetmek bana iyi gelmiyor yani. Biliyorum. Gerçekten biliyorum. İkisi bambaşka şeyler. Ama ne yapayım yani elimde değil. Sürekli hep Doruk'un yanında kaldığım geceyi düşünüyorum. Üzerimde ne kadar hesaplar yapan bir yalancı da olsa sürekli bana söylediği şeyler geliyor. Sabahlara kadar konuşmamız geliyor. Tamam evet saçmalıyorum biliyorum. <laughs> Ama işte ben yani olmuyor. Duygularıma hükmedemiyorum. Ne olur yapmayın, ben sizi üzmek istemedim. Siz bana sadece destek oldunuz.
Benim bütün bu anlattıklarını biraz sindirmem lazım Zeynep'ciğim. Ama Ozan konusunda çok net bir tavır alacağımdan emin olabilirsin. Hukuki olarak ne yapılabilir bilmiyorum. Ama düşüneceğim. Sadece şunu bil. Ben her zaman sadece senin arkandayım Zeynep.
Unutmam çünkü biliyorum. Siz bana her zaman destek oldunuz. Her zaman da arkamdaydınız.
Hadi Ozan aç şunu, delirtme beni.
Efendim, efendim, efendim.
Neredesin sen?
Sana ne?
Az önce Zeynep buradaydı. Dün gece bütün konuştuklarınızı anlattı. Bir de Doruk üstünden vicdan yapmışsın. Kızı kabahatli çıkarmışsın. Nasıl aciz numaralar bunlar ya?
Bravo, gerçekten bravo Sitare. Sapla. Daha derine sapla. Gerçekten Zeynep senin gibi cici annesi olduğu için çok şanslı.
Şansını o kadar zorluyorsun ki.
Ama bunu da alkole veriyorum. Kokusu ta burnuma kadar geliyor telefonda.
Sitare ne istiyorsun benden?
Artık yani hamama gidip kendini tellaklara mı yoğurtuyorsun? En yakın coffee shop'a gidip ağzını espresso makinesine mi dayıyorsun? Ne yapıyorsan yapıyorsun. Kendine çeki düzen veriyorsun ve hemen ajansa geliyorsun. Bugün çok önemli, çok kritik bir toplantı var. Senin de burada olmanı istiyorum.
Baş üstüne.
Zeynep'e çektirdiğim bu ızdırabın da bedelini ödemeyeceksin zannetme. Çok, çok ağır bir şekilde ödeyeceksin Ozan.